Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bu he he altına koy bana.
Şuraya. Hah, Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar peyniri biz üç gündür suda ıslı duruyor değil mi bu?
He. İki gündür, iki gündür.
Ha, iki gündür mü?
He. Evvel konu ıslattım bir de dün işte. Bugünkü şey.
He.
Bastırıyor yani. Hadi yap bak.
Biz bunu
Ben mi yap?
dur yapacağım ben de. Biz konuşalım bana. Biz peynir almaya başladık. Bir tanesi, bir tane lüzumsuz yazmış ki siz o peynirin şeysini aldınız, yağsını.
Tıngırı, tıngırımızı göster.
Ne daha bir şey yazmış ya böyle
Bak, annem ne de tıngır? Ha, daha çiğ çalıngın orada. O tıngırın doğrusunu yağsız diyor. Bir tıngırın doğrusunu yağlı diyor.
bir günlüğünkini biz çekiyor, bir günkünü çekmiyor.
Bir gün dördünü bir yağlı diyor. Hiç gitmedi. Ben satmayacağım. Ben yani paraya zararım yok.
Bir de biz arkadaşlar biz bunu
Ha ben nazım geçtikleri yani kıyamadıklarıma veriyorum ama yağlı pindirimiz.
biz bunu biz bunu kendimiz alıyor.
Ne olacak sanki?
Satmayacağız zaten.
He.
Bir gün öyle çok yağlı oluyor, çek şitmiyor, süz.
İşte elim hamur oldu vallahi ya.
Süzmüyor.
Yağlı süzme olur. Öyle diyelim ha.
O zaman sen tut ben mi sıkın bana, sen şunu tut.
Yapın bir bak. Dur, böyle oturun böyle yüksel, bilim ağrıyor.
Hadi bak. O kırılmıyordu, onun da pek bir yok.
Yok, iyi. Bir bakalım ben, yeniden ok. Bismillahirrahmanirrahim. Biz yani o dişi çökelikten de diskindim demiş yani, almayı demiş. Vallahi ister alsın ister almasın biz satmıyoruz. Biz kendimize karar alacak. Ben Hasan'ıma yalvardım. Hasan'ım kendimize alalım başka almayalım dedim. Tamam dedi, biz sütçüye verecek.
Bir de bunun alması zor ya.
Yani alması zor. Kolay değil öyle pindir alması.
Biz yağ çekti, çittiğimiz için meraklı değil, çekmeye de.
Ben yağı sevdiğimizden bir günkünü yağlı diyor, bir günkünü yağsız diyor. Onu kattın aynı olur. Zaten e, pindiri böyle gittin mi
Zaten ineklerin şimdi yağlandı. İnekler beş,
yağlandı. İki günlüğü bir patlak oluyor yağsı maşallah.
dört beş aydır çıkmıyor.
Öyle o konuşan kendi kendine konuşuyor. Gelsin bir baksın onda sana almasın. Biz zararlımızı onun parasına. Ben ille satımda demiyorum yani o adamı, o kişiye. Kimse. Bir iki küpecik aldım mı yeter kendime karar.
Daha bir de bir şey yazmış da o aklıma gelmedi. Şimdi görüyorum da.
He.
Baba, baba,
Bize ne diyor? Bir şey diyor ya.
Simsak gözyaşlı Leyla demiş tabi de.
Yok o değil ya.
Ne o mu lan?
baba, size lazım bu.
Elmasa bir ayrı.
Baba, babacık, baba.
Konuşması yani. Demeyeyim mi lan? <laughs>
Patla nereye mi ki fazla sıkı?
Yo yo patlamaz.
Burayı koymasın. Bu yana çıktı bu yana.
Ne mi? Onu şey deyince bir daha kork değil.
He.
Atıyor bak. Suyu.
Gidiyor gidiyor. Hey, böyle ıcık ıcık gideceğimizdik. Durup durup işte Yüksel bir süzülsün bakın bir. Bakalım bir. Bundan Hasan bir de Hasan'ım yaptırsın ya. Yaparım dedi, yapmadı. Bize lazım bu. Pindir alacak.
Hasan'ın yapmasın ya. Hasan öyle kolay mı hemen yapmasın?
He bunu nasıl yapacağım? Şu vidalarını bunları nasıl yapacağım Hasan? Bir tane yaptırsak iyi olurdu bundan vallahi.
Adam o silmiş böyle buranı şişmiş elde kesmez.
He aynı abi olmuş güzel.
Onu yaptırmış böyle şarka marka vermiş. Güzel yapmış.
Babam yaptıysa çok kötü olur.
Hı.
Baban yaptı olmaz oğlum.
Bunu da böyle, böyle yapayım anne.
Yapamaz yani.
Ona çok demir lazım. Altına demir takıp.
Ha şimdi buraya içine boy boy boy, boy bakalım.
<coughs> Sen kaldır. Sen tutarsan da ben yapayım. Bunu yarın bir daha yapacağım ondan sonra.
Bu iyiymiş. Taş koymadan üç dört tane taş koydu. Adam, adamın bile arıyordu. Bu, bu iyiymiş.
İyi mi?
He.
Hep bundan yapıyorlarmış şimdi yapanlar zaten.
Topla bakalım şu şeyi, son kenarı.
Şey etmedim, kapatmadım ha.
Tamam. Heh. Bu iyiymiş arkadaşlar.
Tamam mı? Yapayım mı bir?
Yapma.
Bismillahirrahmanirrahim. Oluyor mu lan? Çıkıyor mu yoksa?
Yok, sıkıyorum öyle sıkıyorum tamam işte.
Allah nailimi yakın etmiş bunu. Eline sağlık. Hasan'a diyeyim de bir de o yaptırsın. Bize de lazım. Ben inekleri satmadıktan gel böyle pindirimizi alırız.
Onların şeye soğamsın hani şeye.
Ya Yüksel yağlı diye şey etmedim.
Şeye gider gibi.
Çeksen.
Baba, baba, babacığım.
Aklıma geldi de yağ olmasın diye herif. Şu an şimdik ya. Çektik ya bak hele yağlı.
Baba, size lazım mı? Şunlar lazım mı size?
Yok yok.
Neden? Bana lazım. Anneme dolap yapayım.
Sen.
He?
Dolap yapacaksın. Buralara yine vida, vidalamışsın bunlar. Nasıl vidaladın lan bunlar? Şunları bari tahtalar arası vida yapmış.
Ee, oğlum akıllı. Plan dolu. Maşallah subhanallah.
Duvar takacağım.
Su çıkıyor arkadaşlar görüyorsunuz bak.
Bütünlerini toplayıp
Bunu bir daha mı sıkacağım?
E, yarın bir daha sıkacağım sık.
Ha.
Allah Allah. Nasıl akıl düşünmüşler lan?
O zaman ben inekler çıkarır mı?
Çıkar.
Sen yapan gayrı.
Ee, yaparım. Ben bu süzüle dursun. Tavuklar neyim salmayayım. Yanında durum, inekleri savuşturuktan gelin geri gelin.
Ha. Kedime değilse.
Baba.
Ya İbrahim yükselin burada.
İşte burada bak sen dur tamam mı?
Balkonda dur aşkım da tavuk kedine gelirse kovala.
Tamam mı?
Ama ben de gideceğim baba.
Ya gitme gitme.
Basma o şeyleri kıran. Alüminyonları kıran oğlum, bunlar alüminyon.
Gitme aşkım, biz gitme.
Düşene de oraya çıkma oğlum. Böyle çıktı yine böyle. Kafanın üstüne düşen de bir, bir boynunu kırır, in aşağı.
Bilemem.
Hasan geliyor bak şimdi, Hasan'a diyeyim hadi.
Demiyor.
Baban geliyormuş vallahi, arabayla geliyormuş.
Demiyor.
Vallahi.
Demiyor.
Evet arkadaşlar. İnekleri yaydım. Yazlarda ot yok koyun aralarında. Daha iyi. Karnları doydu maşallah. Ho. Saat altıya geliyor. Bunlar sağayacak. Samanını verecek. Bundan sonra istirahat. Etti. İyi yayın koy aralarında. Benim şarj da yine dıdıdıt başladı. Ho. Bugün fazla işimiz yoktu. Vardı ama ağaç çekmedik. Bugün ev temizliği varmış. Bilmiyorum, iki buçukta çıkardım. Ondan sonra eğer çektilerse bilmiyorum, herhalde çekmediler. Hasan da Aksaray'a gittiydi. Bakalım bakalım evde durum ne durumda. Aman görüşürüz arkadaşlar. Otu görüyorsun, karnı doydu, yayılmıyor. Ha. Evet değerli dostlar. Peynir zabağını attılar. Şimdi bunu börtleyecek mi?
He, bunu böyle şey etmedik, çekmedik. Yağlı, yağlı findir bu. Şu yağsız, bu yağlı. Biri yağlı, biri yağsız.
Karışıyor değil mi?
Karıştırıyorum he.
Soba niye yanmıyor?
Ne bileyim vallahi bıraktıran şey geliyor. Yanına da.
Buzlanıyor mu?
Hmm. Çekmiyor, çekmiyor. Bir ötüğünün yanındaydı öyle çeke çeke.
Boruyu bir daha boru koysan.
Yo şöyle bir yere koysak yanar da. Ha, çiçeklerin yanına koysak orası çok güzel olur.
Orada şey elektrik yok orada. Burada elektrik var.
Nasıl? He.
Ömer işte inecek. Ne örüyorsun ha?
Ona bir şey neydi?
Ömer arkadaşlar kafayı alnının çatını yemiş. Allah esirgemiş yine de. Düştün mü? Kalkacaksın mı? Dur ben seni götüreceğim dur. Ev ben seni gezdireceğim dur. Bugün de yoruldum arkadaşlar. Bugün yine bu Leyla Sultan durdurmadı yine bugün.
Hiç durdum bana. Kendim de durmuyorum.
Geçen geçen sirken topladık.
Seni de yoruyorum, kendimi de yoruyorum.
<coughs> Onu az az dağıtmış. Bugün yine topladık bir bohça. Ayıtladılar da yine bitirdiler. Dün vardı Cansu'nun annesi. İnekleri gördük şimdi. Dışarıda ağaçlar vardı. O ağaçları kestim ben. Şeye, elektrik tellerine değiyordu.
Bunu bastıralım şeyi.
Dünkü ne ettin ya?
İşte işte.
Dünkü o mu?
He.
Hepsi o mu kız?
He la.
Esas mı diyorsun kız?
Vallahi.
Üç günlük o.
Yo yo bir gün iki.
Ha ben de. Üç, üç günlük o oysa.
Üç gün iki orada.
Baba. Baba.
Hey. Oo. Dünkünün son halini çekemedik arkadaşlar. Dünkünün son halini çekseydik.
Daha sonra çekilecek.
Değil mi?
He.
Ha, o zaman o da bir dahaki videoda. Onu ne şokolye mi şey mi basacağım?
Şu burayı diyecek bir daha sıkılayacak.
Ha.
Şey olursa suyu gidecek. Suyu olmazsa şey diyecek bismillah.
Şimdi mi yapacak onu?
He. Yapalım. Ha Cansu çocuk alsın da şey der ne kırdık ki.
Bizi neden şimdi yaptık babanız
Dur Cansu gelsin de.
He.
dediğini?
Kim arıyor?
Rahme.
He. Çocuk düşene.
Bağ, bağladım. Bağladım. Ew.
Çok sık.
Şimdi bu sobadaki de tabağına attık. Şimdi bunu süzecek değil mi şey?
Bunu süzecek.
Torbaya süzecek.
Babaannem
Çiçeğimizi yıkayalım, dolduralım. Yıkayıp süzelim.
Suyun içinde de ıslanacak bu. Bir gün mü yoksa iki gün mü duruyor?
Hı?
İki gün mü duruyor suyun içinde bu?
İşte dün koyduk bir yönde şey diyor, bastırıyor.
Ha. Suyun içinde duruyor bir gün. Eşkisi gidiyormuş.
He.
Sobada yandı bak.
Süzüldük peyniri. Suyu gidiyor işte. Ama yükselme Ömer'im.
Ha. Sen bu işi öğrendin gayrı. Ama iyi güllememişsin, iyi toplasan kenarlarına kaldı bak.
He. İyi toplamamışsın mı? Aman ha.
Yo.
Dur ben bir çıksın da ondan sonra.
Ne oğlum Ömer? Böyle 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 nasıl çıkacak böyle böyle böyle. Nasıl ikine böyle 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 yedi mi böyle böyle yedi mi böyle.
Az olduğundan bastırdıkça şeker alanı hırtlamış.
O zaman öbürünü görüşelim öbüründe.
He.
Evet değerli dostlar, peynirimiz olmuş.
Anne ben
Bunu kupacıya mı basacağım?
He. Çektik dünkü gittiğimiz.
Tuz diyeceğim değil mi?
He.
Anne su kadar ya.
Bu da bir onki.
Dünkü.
Dünkü mü bak?
Sudaydı ya he. Daha bugünkü süzülecek.
Açın mı? Açın mı?
Aç.
Sen ye.
Ben
Oraya koy biraz ya.
Unutma mı sen?
Aman elimi yıkayayım. Dur ben aç. Yiyor mu yükseli?
yedim, yedim.
Hani ya? Hep yalansın.
Bana yüksel demeyin. Müzik yükseldiğim var.
<laughs>
Barayı.
D J yükselir yüksel.
Ne diyeyim?
D J Yüksel diyeceğim sana.
D J yükselir D J.
Baba.
<clears throat>
Neden?
Müziklere D J diyor.
D J Yüksel diyeceğim sana.
Kulağına kulak çalıyorlar ya.
Daha böyle kulağına, kulaklığına da hale kulaklığını. Bir de Türk söyle bana.
Neyi?
Türk söylesene.
Müzik.
He.
Hadi söyle.
Müzik nerede ki?
Tamam çıktı, daha ne kaldırıyorsun yeter.
Onun altına aldım ben Hüseyin.
Kablo olmaz ki.
Yine de bana bu.
Kablosuz bu.
Allah su, sunu koymuyor arkadaşlar.
Kırılmaz. Saplar böyle.
He.
Makine iyi sıkıyor. Yavaş dokan sonra.
Bunun tarzındayım gibi bana.
Güzelmiş valla. Taştan iyiymiş, taşa bastırmadan.
Müziği indirseydi.
O niye beyaz olmuş ya?
O durduğundan sararmış hemen belli etmiş.
Ha, bunun bence şarjı doluyor.
Acıyacak değil mi?
Yok lan
Nereden
Bir sakin ol annem, çekme
acımaz.
Nereden
kuzum.
Daha acıması yok.
bildi?
Belki olduğundan aktırıyor. Şu suyun içinde durduğundan süzdüğümüzden sarardı hemen şey sarıya dönecek.
He.
Bozulacak iki gündürse yüksel.
Değil mi?
Ee. Cansı ondan alın mı?
Ya.
O taze değil mi?
He, yemeğe.
Alın. Şey alın.
Al.
Bir tabak getir.
Taze mi babaanne o?
Hadi.
Ekmek kadar.
Ee.
Yüksel de bilsin kız.
Al bir ye.
Yemem ben.
Yemiyor ki.
Seni iyi la Yüksel o peynir la. Yesene la.
Hı?
Bak ben de yiyeyim bak bundan. Bak.
Hamur kadar tadı baba.
Hamur kadar da mı?
Ee, baba buna saz lazımmış.
Hı.
Bak. Burası müzik takma yeri. Burada şi. Ne ya?
Bunu basıyıralım.
Saz.
Tuzunu atım.
Hı.
Sararır ondan sonra bozulur. Zahmetimiz boşa.
Hani bura bir daha şey lazım herhalde.
Öyle ama açarsan kırılır onun oralar, biliyor musun?
Dermanı gibi olmuş ha. Koymayacak daha.
Yeter.
Saklayacağım ben bunu.
Hadi gel. Bilmem. İyi, iyi kullan anne. Babam izin yapıyorsa iyi olur.
Böyle hemen sararmış.
Baba.
Bir basacağım bugün.
Baba.
He, şimdi basalım.
Şuna bak bak.
Şöyle koyalım, şu şeyi koyalım pindiri.
Bak baba.
O pindiri süzelim, o şeyden koyalım sobaya.
Baba. Baba. Baba.
Bunu basalım.
E babam.
Bak.
Hı, tamam. Ört ağzını bak.
Kırmalı.
Hı.
Tamam.
Büyük olsa
Biz bir, bir taşına iki kuş vurduk bugün.
Kızım elime.
He.
şey olacak. Oraya
Herhalde.
Buradan böyle
Ee, ama yok.
Bu da kışlık arkadaşlar bunu. Bugün <clears throat>
Şu şeyi bir altıma geçsen gitsin.
bugün bizim baldız yapmış, yemiş, güzel oldu demiş. Sevmiş.
He.
Ne istiyorsun?
Şu oturarak getir, oraya oturum hem yıkayayım hem de oturum.
Ama ne oldu? Korkuyor adam.
Allah Allah.
Annem öbür ya.
Allah beni kamerada şey çektiriyorsun var. Sen var ya. İş yapan bir iş buyurun.
Ana kesirler ha.
Düşer. Aha, canavar. Yavaş. <laughs>
Bunu da sobada, sobaya yanakan, sobada börtleyecek, sıkacak.
He.
Dolaba koyacak.
Annem.
İki kere yıkayayım.
Sirken tarlasında bugün gübre attılar. Patates, patates ekecekler. Yarın bulamam, yarın aktarırlar.
He.
Bugün, bugün iyi ki gitmişiz.
Süslü bana bakıyor.
Ha.
Ha.
Aşık oldum ona.
Seviyor seni.
<laughs> Süt yaş olmuş duyuyor musun?
Sensin annem amca o.
Sütçü seni seviyor la.
Seni seviyor seni.
Ha.
Seviyorum diyor canım, o da seviyorum diyor.
Seviyor o da seni.
O da seviyorum diyor.
O da onu seviyor.
Diken
He, bir daha yıka.
He, bir daha yıkayayım. Toprağa gider. Topraklı.
Soba nasıl gitti ya?
He. Kapattık ya ondan.
Açtım kız.
Ya
Açtı mı?
Açtım ağaç attım dursun diye.
Ha, iyi.
Arabada bayat etmek var mıydı?
Bilmiyorum ki.
bilmiyorum ki. Şimdi bir Hasan git. Bir bakın bari. Hmm, abi hmm, diyor duruyor. Ana ana ana. <laughs> Düşen düşen çocuğum. Yüksel sen seviyorsun, o da sana seviniyor oğlum. Öyle sana seviniyor.
Bir killoş oldu. Değiştirelim.
Bu ne kadar çıkar bu?
Bilmiyorum ki.
Geçen güne çok mu?
Çok.
Bu mu çok?
Bu çok. O bunun gibi, bu onun gibi iki.
Arkaya şişe koy.
Hmm.
Bir günler ikimiz tarladan çıkmadık ki ne?
Şekerimiz siyah olur anne.
O zaman dolaba koy işte kışın.
Ee, pek güzel olmuş bir elmaslar kavurmuş ya bir.
Yumurtanı.
Şu tahta niye öyle koydun yanına?
Eline sağlık değil.
Çok güzel olmuş. Ama balkonda ne olsun?
Arkadaşlar biz bunu bir daha yıkacak. Ondan sonra şey koyacak.
Ee.
Evet arkadaşlar. Nail gelmiş, hoş gelmiş.
Evet değerli dostlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Naile gördü gördü babaya.
Kurban kurbanlığımızı aldık.
Arkadaş.
Daha ortaklarımız belli olmadığı için inek de sütten çıkmamış.
He, bu.
Mecbur onu sağmak için geldim.
Evet.
Yoksa hayvanın aynen hasta olur zaten.
İki, iki güne bir sayalım da çıksın.
O zaman etini almaz onu sağmazsan.
Ee.
He.
Hayvanda bir sorun oluştu mu? Ama şey mazlum hiç tıkıyor, alışmış zaten.
Değil mi?
Alışkınmış o.
Makine alışkın mı?
Getir Yüksel onu Ömer'i bana getir Yüksel.
Ee,
Bak hele bak hele bak hele bak hele. Gördü mü?
Arkadaşlar peyniri bak. Peyniri basacaktık şeye, kupece. Leyla Sultan yorulmuş.
Esnaf yorulmuş ya.
Yarın ne diyor? Bugün de video atmadık. Bugünkü videomuz da böyle olsun.
Bütün gırtlağında şey ettik anca.
Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayanlar abone olabilir.
Aman gidi. Bak hele bak hele bak hele bak hele.
adamın kralı ya.
<laughs> Ta oradan diyor bak. O zaman herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bizim Nail'le işimiz var. Onu görelim gelelim.
Oho,